Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Fiko Oyun'dan yeni bölümüne hoş geldiniz. Yani benim kanalıma. <laughs> Bugün size Minecraft'ın nasıl bedava indirileceğini göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben de bedava indirdim, çaktırmayın. Evet arkadaşlar, bugün video bayağı bir kısa olabilir. Ama ben yine de bir şey uzatırım yani. Bir 10 dakika yapmaya <laughs> çalışırım. Başlayalım. Şimdi öncelikle Google ya da Chrome fark etmiyor. Ben Google'a gireceğim. Öncelikle Google'a giriyoruz. Sonra buraya Minecraft APK yazıyoruz. Bu video bayağı bir kısa olacak. Ben hangisini yüklemiştim? Ben en yükseğini yüklemiştim. Ben kendi sürümümü yazayım. Çünkü herkes bu sürümü kullanıyor. 1.16.100.50. Evet arkadaşlar, bu. Minecraft Pocket Edition'a giriyoruz buradan. Sonra Android Oyun Club'dan çıkıyor zaten, oradan indireceksiniz. Minecraft Pocket Edition burada yazıyor ya, ona tıklıyorsunuz. Sonra bildiğiniz gibi Cloud My Ru diye bir şey var. Rus markası. Oyunu indire basıyorsunuz. Devam et. Evet arkadaşlar, şimdi buradan bu yazıya tıklıyoruz. Hatta bunu Türkçe yapabilirsiniz. Buradan indire basıyoruz. Bu dosyayı indirmek istiyorum'a basıyoruz. Ve sonra buradan indiriyorsunuz. Hatta ben indireyim bir kez daha, bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, 146 MB zaten çok bir şey değil. Şimdi arkadaşlar inmesini bekliyoruz. Şurada iniyor değil mi? İner şimdi ya. Bakayım. Ayrıntılar. Hani bu videoyu en az böyle bir hani 6-7 dakika yapsam bana yeter. Evet arkadaşlar. İniyor oyunumuz. Şarkı açayım mı ya? Yok yok, açmayacağım. Telif yemek istemiyorum.
Çünkü arkadaşlar bildiğiniz gibi ben şimdi yüklemişim, tabi gözükmez ama Minecraft yazalım. Minecraft normalde 22 lira ama ben bedava yüklediğim için normalde 22 lira arkadaşlar. Ben bedava yükledim bunu. Evet arkadaşlar. İnmiştir diye düşünüyorum ama yine de bir bakalım. Bu ne ya? Çıkmıyor. Heh, yukarıya doğru. Evet arkadaşlar. Azıcık bir şey kaldı ve indi. Şimdi arkadaşlar, sizinki Samsung olmayabilir ama dosyalara gireceksiniz. Her telefonda dosya vardır zaten, Android ise dosya vardır. Buradan indirilenler. Sonra buradan bunu kuracaksınız. Ben kurduğum için böyle yükleniyor ya. Şuradan yükleye basacaksınız. Bende olduğu için siz yükleye basacaksınız. Ben basmayacağım benim çünkü bir sürü şeyim var. Dünya şeylerim falan. Yükleye basıyorsunuz ve oyun hazır. Oynayabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, böylece Minecraft'ta para ödemenize gerek kalmıyor. Evet arkadaşlar, bu videoya geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın. Bugün size Minecraft'ın nasıl bedava bir şekilde indirildiğini gösterdim. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bu arada bu fikri bana bir arkadaşım verdi. Ona da buradan çok teşekkür ederim. Ve videomuzu artık bitirebiliriz. İyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay, görüşürüz.